Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
Mozgovlay'dan herkese merhabalar. Bugün günlerden cumartesi. Bugün büyük bir bülten olmasına rağmen ben birazcık hem müsaitliğimden dolayı az maç seçtim. Ve bunları dün yaşadığımız sorundan dolayı nesine üzerinden liste olarak vermeyeceğim. Sebebi şu: siz bunları ekran görüntüsü alıp çıkıyorsunuz ve sonra dediklerimi dinlemeden oynayıp kaybediyorsunuz. Mesela buna bir örnek, kaybetmez maçlarına direkt taraf oynayan bir kişi aramızda sorun oldu. Halbuki onlara biz kaybetmez demiştik. Neyse. İlk maçımız bir de Ehime maçı. Bu maçtan 1.5 üst bekliyorum. Şimdi tekrardan söyleyeyim. Bu maçların hepsi 1.5 üstü olacak maçlar değil. Aralarında kaybetmez bahisi de olacak. Yani tek tek dinlemenizi öneririm. Diğer maçımız Tayland'dan saat 2'de başlıyor. Kaynat maçı. Bu maçta 1.5 üst olacak. Diğer maçımız Türkiye 3. Lig 3. grubundan Ağrı Kardemir Karabük maçı. Bu maç 1.5 üst. Sonra Azerbaycan'dan Keşla ile Karabağ maçı var. Bu maçta Karabağ'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Diğer maçımız akşam 7.45'te Ajax Groningen. Bu maçta da 1.5 üst bekliyorum. Diğer maçımız Fransa Ligi'nden Lyon Lorient maçı. Bu maçta hem 1.5 üst hem Lyon'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Paris de aynı şekilde hem 1.5 üst hem de Paris'in kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Herkese bol şanslar dilerim. Herhangi soru, sıkıntı ve fikirde bana ulaşabilirsiniz. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere.